Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kocaman dev ipimle çok güzel bir model göstereceğim. Öncelikle ipimden bahsedeyim. İpim dört yüz elli dört gram, dokuz yüz otuz iki metre bir ip. Çok kocaman, çok güzel bir ip. Bu ipi Şok, Şok Market'ten aldım. E, dokusu da çok güzel bebek için ama büyük örgülerinizde kullanabileceğiniz aşırı güzel bir e, ipim var. E, şiş numaram da dört buçuk numara. E, dilerseniz dört numarada örebilir, dört numarayla örebilirsiniz. Eğer çok sıkı örüyorsanız da beş numarayı kullanabilirsiniz. Şimdi bu ipimle çok güzel bir model göstereceğim. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelime ilmek atarak başlıyorum. İlmek sayılarım iki ilmek ve katları. Ben şimdi daha küçük bir sayıda modelimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İlmeklerimi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. İki tane daha atalım. on yedi, on sekiz ilmeğimi attım. Örgüme başlamadan burayı da bağlıyorum. Şimdi örgüme bir ters bir düz lastik örerek başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ördüm, bir düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Sizler dilerseniz farklı bir lastik modeli de deneyebilirsiniz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bir ters bir düz ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Lastiğimi örmeye devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz. Şimdi ben kamera arkasında lastiğimi birkaç sıra örüp geliyorum. Modelime yetecek kadar lastiğimi ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzünde burada bu modelde kenar ilmeğimizi örerek alıyoruz. Örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar, kenar ilmeğimi örerek aldım. Burada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Lastiğimden sonra bir diş haroşa örmüş oldum. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, ikinci ilmeğim, ilmeğimden sonra şu boşluktan değil, altındaki boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. Uzatıyorum. İkisini birlikte ördüm. Tekrar bir, iki. iki tane ilmeğimin arkasındaki şu boşluktan değil, bir altındaki boşluktan bir tane ilmek çıkarttım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar iki tane ilmeğimin şuradaki boşluktan değil, bir altındaki boşluktan ilmeğimi çıkarttım. İlmeğimi uzattım. İkisini birlikte ördüm. Bu şekilde. Tekrar iki tane ilmeğimden sonra şu boşluk değil, bir altındaki boşluktan bir ilmek çıkarttım. İkisini birlikte ördüm. bir, iki. iki ilmekten sonra bir boş ilmek çıkarttım. İlmeğimi uzattım. İkisini birlikte ördüm. Tekrar bir, iki. iki tane boşluktan bir ilmek çıkarttım. İkisini birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Modelimin dördüncü sırası. Şimdi ipimi bu tarafa atıyorum. İlk iki ilmeğimin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum.
Bir tane ilmeğimi çıkarttım. Sonra baştaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine sıradaki iki ilmeğimden sonra bir ilmek çıkarttım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine iki tane ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarttım. İkisini birlikte ördüm. Modelimin arka yüzünde yapılan işlem bu. İki ilmekten sonra bir ilmek çıkarttım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Sıradaki iki ilmeğimden sonra bir ilmek çıkarttım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Sırada iki ilmeğim kalıyor. Yine bu sefer dışarıdan bir ilmek doladım ve kalan iki ilmeğimi birlikte ördüm. Birinci sıra modelimin yapılışı bu şekildeydi. Şimdi ikinci sıramıza başlarken birinci sıramızda yaptığımız gibi önce bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. İkinci modelimize başlamadan. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar. Örgümün ön yüzündeyim. Bir sıra daha modelimin yapılışını göstereceğim. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Bir sıra modelimiz belli olmuş oldu. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yani bir sıra haroşa örmüş oluyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İkinci modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi iki tane ilmeğimden sonra şu boşluktan değil, bir altındaki boşluktan bir tane ilmek çıkarttım, uzattım, ikisini birlikte ördüm. İki ilmekten sonra şu boşluk değil, bir altındaki boşluktan ilmeğimi çıkarttım, uzattım, ikisini birlikte ördüm.
İki tane ilmeğim var. Bir altındaki boşluktan çıkarttım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Şuradaki boşluk değil, bir altındaki boşluk. İkisini birlikte ördüm. Tekrar bu boşluk değil, bir altındaki boşluktan ilmek çıkarttım, uzattım. İkisini birlikte ördüm. Son kez bir altındaki boşluktan ilmeğimi çıkarttım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün dördüncü sırası, modelimin arka yüzündeyim. Burada ilmeğimi bu tarafa atırıyorum. İki, ilk sıradaki iki ilmeğimden sonra bir tane ilmek çıkartıyorum. Uzattım. İlk iki ilmeğimi örerek aldım. Örgümün ters yüzünde örgüye başlarken bu şekilde örüyoruz. Tekrar bir, iki. iki ilmeğimden sonra bir ilmek çıkardım. iki ilmeğimi birlikte ördüm. Modelimizin arka yüzünde yapılacak işlem bu şekilde. iki ilmeğimden sonra bir ilmek çıkarttım. iki ilmeğimi birlikte ördüm. iki ilmeğimden sonra bir ilmek çıkartıyorum. iki ilmeğimi birlikte ördüm. Sona kalan iki ilmeğimi bu sefer bu iki ilmeğimin dışından bir ilmek doluyorum. Bu şekilde ve ikisini birlikte örüyorum. İkinci modelimin yapılışı da bu şekildeydi. Modelimin yapılışı bu şekilde. Siz de iki sıra model yapmış olduk. Arkası da bu şekilde. Ben şimdi kamera arkasında örmüş olduğum modelimi sizlerle paylaşayım. Modelimin büyümüş hali bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Bu benim kamera arkasında örmüş olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğum model. Modelimiz biraz karışık gibi gözükse de gayet kolay, güzel bir örgü modeli ve bu iple çok da güzel oldu. Bu modelle neler örebilirsiniz? Bebek battaniyesi olabilir, büyük yeleklerde, merserize bluzlarda birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli.
Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bir örgü videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.